Amerika Birleşik Devletleri'nin Columbia Üniversitesi'nde Filistin için ateşkes isteyen öğrencilerin oturma eylemi polis müdahalesine karşı bir haftadır devam ediyor. Protesto gösterileri başka üniversitelere de yayılırken Amerikalı senatörler öğrenci protestolarına müdahale için askerlerin göreve çağrılmasını istedi.
Polis müdahaleleri ters tepti. Gösteriler başka okullara da yayıldı. ABD'nin New York kentinde bulunan Columbia Üniversitesi'ndeki Gazze protestosu bir haftadır sürüyor. Gösteriler New York Üniversitesi, Yale, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü ve Kuzey Carolina Üniversitesi gibi ABD'nin önde gelen yüksek öğrenim kurumlarına da yayıldı. Columbia Üniversitesi Rektörü geçen hafta başlayan eylemin üniversitenin işleyişi için tehdit oluşturduğu gerekçesiyle New York polisinden yardım istemişti. Olaylarda 100'den fazla öğrenci gözaltına alınırken 80 tanesi okuldan uzaklaştırılmıştı. Gazze'de ateşkes çağrısı yapan göstericilerin üniversite bahçesindeki oturma eylemi müdahaleye karşın sürüyor. Öğrenciler protesto gösterisine devam edeceklerini söylüyor.
Is it tough to sleep through the rain? And I want to pose a question.
Yağmurda dışarıda yatmak zor değil mi diye soruyorlar.
There are millions of Palestinians within Gaza who are sleeping out in the cold every single night without access to food, without access to shelter.
Asıl ben size soruyorum. Gazze'de milyonlarca Filistinli aylardır sokakta yatıyor. Ne barınakları ne de yiyecekleri var.
We have tents.
Üzerimizde dronlar uçuyormuş.
They don't have tents.
Onların üzerinde savaş uçakları uçuyor.
The sound of drones above us that have gotten familiar for the Columbia campus, it's all too familiar for the people in Gaza.
Tepelerine bombalar düşüyor. Onları düşünüyor musunuz?
New York Üniversitesi yönetimi göstericilerin kampüse girişini engellemek için tahta perdeler inşa ederken ABD Kongresi'nden iki Cumhuriyetçi senatör Filistin yanlısı öğrenci eylemlerine karşı ulusal muhafız birliklerinin kullanılması çağrısında bulundu. Cumhuriyetçi senatörler Yahudi öğrencilerin tehlikede olduğunu savundu. Birçok kez kendinin Siyonist olduğunu söyleyen ABD Başkanı Joe Biden da antisemitizm söylemlerine karşı uyarı yapmıştı. Protesto gösterisi düzenleyen öğrenci grupları ise haklarındaki Yahudi karşıtlığı iddialarını reddediyor.